Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Google'un bir başka hizmeti olan Google Hangouts özelliğinden bahsedeceğiz, hizmetinden. E, Google tarafından geliştirilen anlık mesajlaşma, sesli ve görüntülü görüşme platformudur Hangouts, Hangouts e, yazılımı. Şimdi bunun için nasıl giriyoruz? Önce ondan bahsedelim. Google'a Hangouts diye yazdığın zaman çıkan sitede, e, çıkan sitede girdiğiniz zaman şu şekilde adres açılıyor. Tabi bunun için Google oturumu açmanız gerekiyor. E, Google oturumu açmak için sağ üst köşeden Google hesabı oturumu açtıktan sonra karşınıza bu ekran gelecektir. E, kullanımı kolay, basit, uzaktan görüşme, uzaktan konferans amaçlı kullanılabilir günümüzde. E, hem sesli telefon etme özelliği, zaten ilk karşınıza gelen özellikteki karşınıza gelen ilk ekrandaki üç butonu görüyorsunuz. E, video görüşmesi yapabiliyorsunuz. E, telefon et özelliğiyle sesli arama yapabiliyorsunuz. Ve ileti gönderebiliyorsunuz. Bir mesajlaşma olarak da kullanabilirsiniz. Sol tarafta da aynı özellikler yine burada var. E, öncelikle kişi eklemeniz gerekiyor. Google Hangouts'ta e, yeni görüşme butonuna basarak burada kişinin e-posta adresini, telefonunu ya da ad bilgisini girerseniz burada kişinin ismi e, bu şekilde eklenebilecektir. Yani bir kişi listesi oluşturduktan sonra bu e, aramayı yapabilirsiniz. E, kişinin e-posta adresini buraya giriyorsunuz ya da kişilere davetiye göndererek de bu işi yapabilirsiniz. E, bakın burada yine aynı şekilde üç farklı seçenek burada da var ama hiçbir kişi olmadığı için şu an e, ekli değil. Bir kişi ekleyelim. Ben burada e, kendi kullanıcı hesabımı ekliyorum. Eklediğim anda buraya e, mesajlaşma yazılımıyla e, bir davet gönder butonu çıktı bir ileti penceresinde. Davet gönder e, butonunda hemen otomatik bir e, mesaj metni oluşturulmuş durumda. İsterseniz başka istediğiniz metni de yazabilirsiniz. Davet gönder butonuna basıyorsunuz. Bu şekilde davet gönderiliyor. Karşıdaki gönderdiğiniz kişi kabul ettiği zaman bu davetinizi kişi listesinde artık bu kişi eklenmiş olacaktır. Ve kişiyle e, video görüşmesi, sesli arama ya da mesajlaşma özelliğini kullanabileceksiniz. Google Hangouts özelliğiyle yaklaşık yüz elliye, yüz elliye yakın kişiyle e, ileti yani anında mesajlaşma yazılımını kullanabiliyorsunuz. yüz elliye yakın kişiyle. Görüntülü görüşme yani video görüşme özelliğini en fazla on kişiye kadar yapabiliyorsunuz. Ücretsiz sürümünde bu şekilde. Ee, Ayarlar kısmına bakarsak Hangouts'un kullanımı daha basit, sade bir yazı, uygulama zaten. Burada da aynı şekilde sol tarafta menü üzerinden e, kişiler, görüşmeler, telefon aramaları, yaptığınız daha önceki aramalar ya da davetler. Davetler kısmında bakın size gelen davet var mı ya da e, gönderilen davetleri de görebiliyorsunuz. Uygulama indirebiliyorsunuz. Hangouts biliyorsunuz telefonlara, Android cihazlara ya da iPhone kullanıyorsanız iOS cihazlara, e, bilgisayarlarınıza bu şekilde uygulamayı indirebiliyorsunuz. Buradaki en alttaki ayarlar kısmından da bu e, ayarlar kısmına erişebilirsiniz. Google Hangouts'un ayarları çok fazla yok zaten. E, işte buraya bir durum paylaşabiliyorsunuz. Aynı Facebook ya da WhatsApp durumu gibi bir durum bilgisi girebilirsiniz. Bunu e, girdiğiniz zaman kullandığınız diğer kişiler, herkes, yani kişi listesindeki herkes sizin bu durumunuzu görecektir. En son etkin olduğum zaman gösterisi seçeneği işaretli olduğu için de en son ne zaman çevrim içi olduysanız bu bilgi e, diğer kişilerle paylaşılacaktır. Aynı şekilde kullanmakta olduğunuz cihazda isteğe bağlı gösterilebilir. Yani tep-, e, tablet, telefon ya da bilgisayar kullanıyorsanız bu bilgiler de karşı tarafa iletilecektir. Bildirimler kısmında gelen iletiler için ses aktif. Bunlar otomatik işaretli. Gelen aramalarda bir arama sesi gelecektir. Emojileri gönderebileceksiniz. Aynı şekilde davetler, gizli kişiler, engellenen kişiler, bu kişileri engelleyebiliyorsunuz eklediğiniz kişileri. Eğer engellerseniz engellenen kişileri burada görebilirsiniz. Ee, bu şekilde kısa, sade, öz bir ayarları var zaten Hangouts'un. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada telefon özelliğinden bahsedelim. Sol tarafta da var zaten. Görüşmeler ya da telefon et butonuna bastığı zaman şu görüşme butonu gelir. Buna bastığınız zaman ki buraya telefon numarası girmeniz gerekiyor. Tabii ücretli bir e, özellik bu. E, şurada görüyorsunuz. Ücret kısmında zaten sıfır yazıyor. Hani çok kullanılan bir özellik de direkt telefon numarasını arama özelliği olarak geçtiği için. Burada video görüşmesi yapabilirsiniz. Video görüşmesini tıkladığınız anda şu şekilde hemen e, bir video penceresi karşınıza gelecektir. Ve kamerayı açacaktır bu şekilde. E, ileti kısmında da iletiye tıkladığınız zaman işte daha önce eklediğim davet gönderdiğim kendime davetiye göndermiştim. Şu an açık zaten. Hemen ileti penceresi geliyor sağ alt köşede. Burada örnek olarak selam yazıp gönderdiğim zaman kişiye anında gönderilmiş oluyor bu yazdığımız metin.
Bu şekilde bu yazışma olarak yaklaşık yüz elli kişiye yakın aynı anda kişilerle yazışabilirsiniz. Burada yine aynı şekilde video görüşmesi yapabilirsiniz. Ee, bir başka grup oluşturabilirsiniz. Bu gruplara kişi ekleyerek bu sayıyı daha da arttırabilirsiniz. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Sağ alt üst köşedeki. İşte bildirimler gösterilecek. Görüşmeyi arşivleyebilirsiniz. Yapılan yazışmalarınızı silebilirsiniz ya da engelli kişiyi engelleyebilirsiniz. Bu şekilde ayarlar var. Kullanımı kolay, sade bir e, özellik. Hangouts özelliği. Bugünkü konumuz bu şekildeydi. E, Bilişim Rüzgarı kanalından hepinize iyi günler diliyorum.